Burada doğanın estetik tasarımı var. Çamların altından sakin deniz ve parlak güneş manzarası. Karadeniz'in hırçın doğasında bir nefeslenme noktası, Ünye Çamlık Plajı. Yeryüzünün milyonlarca yıllık hikayesiyle insan ruhunun huzur arayışının buluştuğu bu yerde, Karadeniz'in yeşili ve mavisi kucaklaşır. Ünye Çamlık Plajı. Yeşil çam örtüsü, plaj ekosisteminin can damarıdır. Kıyı jeomorfolojisinde, karanın denize doğru yaptığı bu yumuşak burun, kum birikimi için ideal bir koy oluşturmuştur. Sabahın erken saatlerinde yayılan bu gölge, plajda meditasyon ve yoga gibi rekreasyonel faaliyetler için eşsiz bir dinginlik sunar. İnsan psikolojisi üzerinde mavi ve yeşilin birleşimiyle yarattığı derin huzur, bölgenin terapötik etkisinin kanıtıdır. Parlak güneşli günde ve kapalı havada görkemli farklı manzaralar sunan, denize uzanan Çamlık Tepe ve koyu renkli volkanik kayalar hayranlık vericidir. Bazalt ve andezit kökenli bu kayalık burun, dalga erozyonuna karşı koyarak bu kıymetli kumsalın oluşumunu sağlamıştır. Bu coğrafya, ekosistemin temelini oluşturan sert bir zemin sunar. Karasal yaşam ve biyoçeşitliliğin çevrelediği çamlık ekosistemi, sadece deniz kenarından ibaret değil. Kıyı şeridinin hemen arkasındaki bu yoğun bitki örtüsü ve terapötik sahada yoğun çam ormanı, kendine özgü bir karasal biyoçeşitlilik sunar. Kırmızı toprak, bölgenin mineral zenginliğini işaret ederken, rekreasyonel koşu ve yoga aktiviteleri için doğal bir zemin oluşturur. Çamların altındaki yürüyüş yolları ve patikalarda yürürken, sabahın erken saatlerinde yayılan çam kokusu ve iyotlu deniz havası, insan psikolojisi üzerinde canlandırıcı ve meditatif bir etki yaratır. Plaj ve ormanın kesişimi, yürüyüşler ve zihinsel yenilenme için ideal bir alandır. Kayalıkların yüzeyindeki sarı ve gri likenler, yosun ve mantarın simbiyotik birlikteliğidir. Zengin biyoçeşitlilik kaynak değeri sunan bitki örtüsünü oluşturur. Bu liken ve yosunlar, biyoçeşitlilik açısından önemli bir indikatördür. Hava kalitesinin önemli bir göstergesidir. Bu halofit, yani tuzcul türler, jeolojik ayrışmaya katkı sağlar ve yamaçların erozyonunu önlemede kritik ekolojik bir rol üstlenir. Çamlık ekosisteminin en küçük ölçekteki savaşını gösterirken, volkanik kayaçların zorlu jeolojik yüzeyinde hayatta kalmayı başaran likenler, biyoçeşitliliğin ne kadar dirençli olduğunu kanıtlar ve doğanın kendini onarma gücünü vurgular.
Burada çimenlik ve piknik alanlarında kırmızı toprak yol, çardaklar ve piknik masaları doğaya tam uyumlu tesis edilmiş. Çamlık sahasının üst kısımları, toplumsal dinlenmenin merkezidir. Rekreasyonel tesisler, ailelerin ve grupların doğayla iç içe sosyalleşmesi için konforlu bir ortam sunar. Bu alanlar, stres azaltıcı ve pozitif duyguları pekiştiricidir. Çamların koruyucu gölgesi altında yemek yemek veya dinlenmek, insan psikolojisi üzerinde derin bir huzur ve aidiyet duygusu yaratır. Bu alan, doğanın insana sunduğu bir topluluk terapisi merkezidir. Burada, rekreasyonel yönetim ve doğanın farklı türlerinin birlikteliği var. Bakımlı toprak yol, ziyaretçileri güvenle deniz manzarasına yönlendirirken, sarı çöp kutusu ekolojik sorumluluk bilincini vurgular. Palmiye ağacının varlığı, buradaki mikro iklimin Karadeniz kıyısı için alışılmadık bir sıcaklık ve nem sunduğunu gösteren ilginç bir biyoçeşitlilik detayıdır. Geniş ve açık alanlar, yoga ve grup aktiviteleri için ferah bir zemin sunar. Plaj koy sahasının korunaklı jeomorfolojik yapısı, dalgaları kırarak güvenli bir yüzme alanı yaratır. Hava durumu ne olursa olsun, denizde olmak bir terapidir. Suyun hidrostatik basıncı, psikolojik stresi azaltmada ve kasları gevşetmede önemli bir rol oynar. Koyu renkli kum, suya giren ve yürüyen insanlar üzerinde olumlu etkiler yaratır. Plajın koyu renkli kum çakıl karışımı, bölgenin volkanik jeolojisinin bir imzasıdır. Bu mineralli kumsal, çıplak ayakla yürüyüş gibi rekreasyonel aktiviteler için zengin bir zemin sunar. Burası, yüzen insanlar için oldukça güvenli koy sahasıdır. Koyun korunaklı jeomorfolojik yapısı, burayı güvenli bir yüzme alanı yapar. Suyun sakinleştirici ve terapötik etkisi, yüzmeyi önemli bir rekreasyonel sağlık aktivitesi haline getirir. Çamlık plaj ve çevre kıyı dinamikleri, suyun huzurunu yansıtır. Plaj, sadece turistler için değil, aynı zamanda yerel halkın ekonomik ve kültürel biyoçeşitliliğinin de bir parçasıdır. Bölge, denizle olan tarihsel ve güncel bağlara sahiptir. Koyu kumda dalga köpükleri ve gökyüzü yansımaları büyüleyicidir. Islak kumun ayna gibi yansıması, görsel bir meditasyon alanı yaratır. Kum üzerindeki dalga köpüklerinin anlık izi, denizin enerjisini ve sürekli hareket halindeki ekosistemini vurgular. Çamlık plajının doğal seyir terasları, manzarayı çerçeveleyen ağaç dallarıyla birlikte görsel bir meditasyon fırsatı sunar. Bu geniş açılar, insanın doğanın büyüklüğü karşısındaki mütevazı yerini hatırlatır. Plaj, sadece bir tatil yeri değil, aynı zamanda yerel kültürel biyoçeşitliliğin ve geçimin sürdüğü bir ekosistemdir. Kıyıdaki bu etkileşim, insanın doğayla olan tarihsel bağını gösterir.
Kayalıkların gücü ve dramatik hava koşullarının sahne aldığı bu sahada karasal ve denizel ekosistemde fırtınanın gücü ve kayaların direncinde dalgalar kayalara çarparak fok fok sesi çıkarır. Köpüklü, şiddetli dalgalar koyu kayaları döverken, jeolojik güç burada çarpışıyor. Bazalt ve andezit gibi sert volkanik kayaçlar, Karadeniz'in hidrolik erozyonuna karşı direnç gösterir. Bu görkemli ve güçlü manzara, izleyicide hayranlık ve alçak gönüllülük hissi uyandırır. Jeolojik güç ile deniz gücünün çarpışmasında sivri uçlu jeomorfolojik formlar, kıyı erozyonunun ve çatlaklar boyunca gerçekleşen ayrışmanın ürünüdür. Deniz suyu ve köpüklerin hareketi, sörf veya dalga izleme tutkunları için büyüleyici bir manzara sunarken, uyanıklık ve enerji hissi verir. Fırtınalı deniz manzarası, insan psikolojisi üzerinde derin bir farkındalık ve içsel bir yoğunluk yaratır. Dalgaların enerjisiyle oluşan köpükler, denizin yüksek oksijenlenmesini sağlayan ekolojik bir süreçtir. Bulutlu gökyüzü, çamlık koyu ve deniz, dramatik bulut formasyonlarını yaratırken, Karadeniz'in değişken ruh hali kıyıdaki rekreasyonel yürüyüşlere farklı bir heyecan katar. Gökyüzündeki bu dramatik değişim, psikolojik derinliği olan bir manzara sunar. Çamlık biyoçeşitliliğinin kokusu ve manzarası eşliğinde yapılan tüm aktiviteler, stresi azaltmada bilimsel olarak kanıtlanmış bir etkiye sahiptir. Karadeniz'in değişken karakterini yansıtan gökyüzündeki beyaz kümülüs bulutları arasında beliren masmavi alanlar, insan psikolojisi üzerinde bir umut ve dinamizm hissi yaratır. Dalgalar kıyıya doğru köpürerek gelirken, kayalık burun bir kez daha jeomorfolojik bir kale gibi duruyor. Bu tür bir manzara, meditasyon için anda kalmayı teşvik eden güçlü bir odak noktasıdır. Dalgaların ritmi, zihni sakinleştirir. Denizin gücü, yüzeyde oluşan bu yaygın beyaz köpük tabakası ile gözlemlenir. Bu köpükler, suyun yüksek oranda havalanma yaşadığını gösterir. Bu da deniz ekosistemi için hayati önem taşır. Sürekli dalga hareketinin neden olduğu hava değişimi, deniz canlılarının yaşam kalitesini artırır. İnsan psikolojisi açısından bu tür güçlü ve sürekli manzaralar, kişiye direnç ve azim duygusu aşılayabilir. Dik, kıyı yamacındaki kayaç kırılmaları ve aralarından sızan su. Yamaçlardaki bitki örtüsünün ve toprağın tutunma mücadelesi, ekosistemin hassas dengesini gösterir. Yamaçtan sızan su, bölgenin hidrolojik yapısının da kıyı yaşamını nasıl etkilediğini gösterir. Kıyı yamacındaki kayaç kırılmaları üzerinde tutunmaya çalışan bitki örtüsü ve yamaçlardaki bitki örtüsünün ve toprağın tutunma mücadelesi, ekosistemin hassas dengesini gösterir. Bu bitkiler, erozyonu önlemede hayati bir ekolojik rol üstlenir.
Kıyı şeridi ve hemen arkasındaki şehir yapıları ve koruyucu duvarlar. Ünye Çamlık bir sınır bölgesidir. Kentsel yaşamın jeomorfolojik kayalıklarla buluştuğu nokta. Şehrin kıyıya bu kadar yakın olması, ekosistemi koruma ve sürdürülebilir rekreasyon alanları yaratma çabasının önemini artırır niteliktedir. Yürüyüş yollarındaki ahşap korkuluklar ve çamların gölgesindeki ahşap yapılar ve yürüyüş yolları, doğaya minimal müdahale ilkesiyle güvenli erişim sağlar. Bu rekreasyonel altyapı, ziyaretçileri doğayla bağ kurmaya teşvik ediyor. Geriye çekilen dalgaların bıraktığı bu geçici desen, insanı dinginliğe davet eder. Kumsalın yansıtıcı yüzeyi, görsel bir meditasyon alanı yaratır. Farklı hava koşulları, Çamlık plajının özündeki değişmeyen huzurun kalıcı olduğu mesajı veriyor. Kumsalda yürüyen yalnız insanlar, dalga izlerinde meditasyon ve içe dönüklük arayışını simgeler. Kumsal, her dalgayla yenilenen bir tuval gibi, hayatın sürekliliğini ve anlık güzelliğini yansıtır. Kumsalın son yansımalarında, ıslak kumda dalga izleri ve gökyüzü yansımasının renk paleti doğanın büyüsünü insanın gözüne sunuyor. Kumsalın yansıtıcı yüzeyi, insanı dinginliğe davet ederken, sürekliliğin ve anlık güzelliğin kalıcı olduğu mesajını veriyor. Deniz, çamların silüetiyle sakinleşirken, Ünye Çamlık Plajı, zorlu Karadeniz kıyısında hem bir sığınak hem de bir laboratuvar. Jeolojinin direncini, biyoçeşitliliğin azmini ve insan psikolojisinin huzur arayışını bir araya getiren bir yer. Karadeniz'in döngüsü devam ediyor. Ünye Çamlık Plajı, jeolojinin direncini, biyoçeşitliliğin azmini ve insan psikolojisinin huzur arayışını bir araya getiren bir yer. Karadeniz'in yeşil sığınağı herkesi doğanın büyüsüyle karşılıyor. Kuş bakışı açısı, Çamlık Plajı'nın jeomorfolojik konumunun tüm güzelliğini özetler. Tesisin varlığı, insanın bu doğal alandan faydalanırken gösterdiği uyum ve saygıyı temsil eder. Çam ekosisteminin sağladığı doğal gölge ve oksijen, burayı sadece bir plaj değil, aynı zamanda önemli bir rekreasyonel sağlık merkezi konumuna getiriyor. Kayalıkların arasında oluşan bu küçük girinti mikrokoy, özellikle fırtınalı havalarda küçük deniz canlıları için bir biyoçeşitlilik sığınağı görevi görür. Suyun rengindeki değişim, tatlı su akıntısının deniz suyuna karıştığını düşündürebilir. Dik kayalık yamaçtaki sarkık ve tırmanıcı bitki örtüsü, toprağın tutulmasında kritik bir ekolojik rol oynayarak jeolojik heyelanları önler. Bu durum, doğanın hayatta kalma ve kendini onarma çabasının somut bir örneğidir.
Çamlık plaj sahası rekreasyonel tesisleri, doğal güzelliği kaybetmeden konforlu dinlenme imkanı sunar. Bakımlı çimenlik alanlar, çocuk oyunları, yoga veya sadece oturup deniz seyretmek için güvenli ve düzenli bir zemin hazırlar. Bu alanların yönetimi, ekolojik sorumluluğu öne çıkarmış. Kıyıdaki kayalık yamaçta tutunmaya çalışan yoğun bitki örtüsü ve zemindeki taşlar, insanların müdahalesi olmadan doğal erozyon kontrolü ve ekolojik savaşı sürdürüyor. Jeolojik olarak gevşek olabilecek yamaç, köklerin gücüyle ayakta kalır. Bu bitkiler, kıyıdaki ekosistemin doğal koruma sistemidir ve heyelanları önlemede hayati rol oynar. Çamlık ormanı kıyıya doğru eğimli bir şekilde inerken, çamlık sahasının tüm ekosistemini içeren çam ormanı, eğimli yamaç jeolojisi ve kıyı şeridi benzersiz manzaralar sunuyor. Tepeden kıyıya doğru inen bu jeomorfolojik kontur, buranın karasal ve denizel biyoçeşitliliğin birleştiği hayati bir geçiş bölgesi olduğunu gösterir. Bu manzara, oldukça dinlendirici ve ilham vericidir. Koyu renkli kayaların arasından fışkıran ve yayılan halofit canlı sarı çiçekler, mikrobiyoçeşitlilik ve hayatta kalma azmini sembolize ediyor. Jeolojik açıdan en zorlu zeminler bile yaşam formlarını barındırır. Kayaların çatlaklarında ve aralarında yetişen bu canlı sarı çiçekler, halofit, yani tuzlu ortam seven biyoçeşitliliğin gücünü simgeler. Buradaki detay, ekosistemin en küçük üyelerinin bile doğaya nasıl bir estetik ve direnç kattığını gösterir. Psikolojik olarak, en zorlu şartlarda dahi umudun ve güzelliğin var olduğunu fısıldar. Çamlık plajı, görkemli doğal güzelliğiyle sezon sonunda tamamen ıssızdır. Çam ağaçlarının altındaki yürüyüş yolu ve dinlenme alanları. Yoğun gölge ve ışık oyunları, aslında ışık oyunları ve orman terapisi sunar. Çamların arasında süzülen güneş ışığı ve yoğun gölgeler, yürüme deneyimine sanatsal bir boyut katar. Bu gölgeli yollar, özellikle yaz aylarında rekreasyonel yürüyüş ve zihinsel dinlenme için idealdir. Çamların yoğun gölgesi ve aroması, bilinen bir orman terapisi etkisi yaratarak stresi azaltır. Karadeniz'de fırtınalı havalarda özellikle deniz üzerindeki virga, yani yağmur sütunu veya yağmur perdesi atmosferin gücünü çok güzel yansıtıyor. Ünye Çamlık plajında denizde sonsuzluğun simgesi tam karşımızda olur. Gökyüzünün ağır bulutları, maviliğin üzerine bir gri örtü çekerken, dalgaların sesi, doğanın sakin ama güçlü ritmini fısıldıyor. Ancak ufukta beliren o manzara.
İşte atmosferin muhteşem bir anı. Koyu bulutların altından denize doğru inen, adeta bir ışık hüzmesi gibi duran o dikey çizgi, yağmur perdesi. O noktada sular gökten gelen damlalarla buluşuyor ama bize ulaşmıyor. Bu manzara, doğanın kendi sahnesidir. Gücün, mesafenin ve gizemin birleşimi. Kıyıdan izlediğimiz bu an, denizin ve gökyüzünün bitmeyen döngüsünü, sessiz bir dramla gözler önüne seriyor. Burada, Karadeniz'in kendine has doğasını ve Ünye'nin karakterini güzel yansıtan, özellikle kayalık ve yeşil alan ile kumsalın birleşimi güçlü bir tema sunuyor. Karadeniz'in hırçın ruhu, Ünye Çamlık plajının kıyılarına vuruyor. Gök gürültüsünü andıran dalgalar, siyah kumu okşarken, gökyüzündeki bulutlar bile bu güce eşlik ediyor. Hemen yanı başımızda, asırlık çamlar ve yemyeşil bitki örtüsü, karanın denize meydan okuyan duruşunu sergiliyor. Kaya duvarları ve patikalar, buranın gizli bir koy, Çamlık plajı olduğunu fısıldıyor. Burada, Ünye'de, kumsalın sert volkanik toprağı ve doğanın sınırsız yeşili birleşerek, Karadeniz'e özgü eşsiz bir sığınak yaratıyor.